Öncelikle bu camiada bulunan tüm dostlara selam ve saygılarımı sunuyorum. Bu işe ben çocukken başladım. Yaklaşık 15-16 yaşlarında falan vardım. Eski bir horozcu vardı. Ali dayı bir isimli bir dayımız vardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İşi oradan başladık. Hatırlıyorum yani bizim komşuydu. Sürekli onun yanına giderdik ve horozları vardı. Biz bakardık acaba bu nasıl bir duygudur diye merak ediyorduk hep. Ali dayı iyi bir insandı. Çocukları da çok severdi yani. Biz hep yanlarına giderdik. Onun işte böyle muhabbet, sohbet de ederdik Ali amcamla. Bu işi oradan bulaştırdık kendimize. Ve ondan sonra bu işe girmeye başladık. Tabii bundan sonraki senelerde ilerleyerek bu işi devam ettik. Ondan sonra Mersin'e gittik. Mersin'de Apo diye bir dayımız vardı orada. O da şu an vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Pirikethanesi vardı. Onun yanına sürekli takılırdık. İyi bir horozcuydu. İyi de horozları vardı. Sürekli ona takılıyorduk. İşte gereken provaları, hayvanların bakımlarını falan beraber yapardık. Bana bir horoz hediye etti. Yavru bir horoz. Sürekli onunla uğraşıyordum. Ve rahmetli Apo dayı bana şöyle derdi. Sen bu işi kavrayacaksın diye sürekli bana şeylerde bulunuyordu yani bilgilerde falan. Böyle oldu işte. Bu işe böyle başladım. Ondan sonra ilerlemeye başladık tabii. Tabii amatör şeklinde başladık. Böyle geçti işte. Horozculuk alemidir. Oradan buraya, buradan şuraya ortama alıştık. Bir merak sardı artık. Böyle kopamayacağımız bir meraktı. Böyle işte başladık. Ne diyeceğim, nasıl pek hatırlamıyorum artık. Böyle bir yavaş yavaş ilerlemeye başladık tabii. Şu an şu camiada bulunduğumuz ortamda bayağı bir arkadaşlarımız falan dostlarımız oldu. Beraber devam ediyoruz biz bu işe. Bu işe bir gönül verdik. İnşallah vermeye de devam edeceğiz. Tabii böyle devam ederse çok iyi olur. Şu an zor dönemlerden geçiyoruz zaten. Bazı yerlerde biraz sıkıntılar falan oluyor. Gerekse horozculuk camiasında, gerekse dışarılarda falan bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bunlar da geçer. İnşallah daha iyi bir yere varırız.
Kızıltepe'de kalıyorum. Bu sevda 30 yıl önce başladı. 30 yıl önce. Bunlar ırkları, değişik ırkları birbirine kırdırıyoruz. Birbirine değişik kanları birbirine vuruyoruz. Mesela Türkiye'nin eski kanları çok iyi, çok katı, çok güzel horozlar. Ondan sonra İtalya'dan getiriyor, Tayland'dan getiriyoruz. Tayland'dan getirilenler sistemli, biraz hızlı, hayvana hız katıyor. Brezilya'dan getirtiyoruz, Türk tavuklarına vuruyoruz. Türkiye'deki tavukları Brezilya tavuk horozlara vuruyoruz. Bunların kanlarını, kan değişikliği yapıyoruz. Bunları biz aynı zamanda araştırmacıyız. Kanlarını araştırıyoruz. En iyi tavuğu, en iyi horozu birbirine vuruyoruz. Çapraz diyoruz bunlara. Çapraz tutuş diyoruz bunlara. Brezilya'dan getirdiğim Türkiye kanlarına vuruyoruz. İtalya'dan getirdiğimiz horozu Türk tavuğuna vuruyoruz. Türk ırkı. Eski ırkı. Bunlar çok Hint hayvanlar, çok akıllı hayvanlar, çok asil hayvanlardır. Dışarıdan getirdiklerimizi bunlarla birleştiriyoruz. Çapraz vuruş yapıyoruz. Onlardan elde ettiğimiz yavruları isteyen arkadaşlara satıyoruz. Damızlık tutuyoruz. Arkadaşlara satıyoruz. Bundan bir ekmek parası kazanıyoruz. Yan iş. Yani ek iş olarak biz bunu yapıyoruz. Bunu yapan Türkiye genelinden 1500 insandan daha fazla insan var bu işi yapan, bundan ekmek parası kazanan, bundan geçinen insanlar var Türkiye'de.
Bir gelir elde ediyor.
Çukurova'da beslemeyen köy yok. Biz de biraz belki daha az besliyoruz ama Çukurova bölgesindeki beslemeyen köy yok, beslemeyen ev yok. Bunlar sevimli hayvanlar, bunlar asil hayvanlar, bunlar ilgi isteyen hayvanlar. Kümese girdiğim zaman hangisi hastadır, hangisi rahatsızdır, hangisinin bir sıkıntısı varsa onu hemen sıkıntısını gideriyoruz. İlacını, vitaminini veriyoruz. Yani bir veteriner kadar burada tecrübeli olduk, tecrübe kazandık. Kan olayına gelince farklı kanları birbirine vuruyoruz. Ondan elde ettiğimiz yavruları arkadaşlarımıza, dostlarımıza, isteyenlere hediye de ederiz. İsteyenlere parayla da satarız. Ekmek parası kazanırız.
Hasan abi, şöyle yaptığımız zaman mesela bazı ırklar birbirini tutmuyor.
Şimdi biz çok denedik.
He, özür dilerim. Kanlardan bahsediyor. Mesela çapraz kanlardan ve saf kanlardan bize onlardan detaylı
Kanları. Şimdi her hayvan kanı birbirini tutmayabilir. Atıyorum mesela biz çok eşleştirdik. Brezil horozlarla Türk Asil kanları var.
Asil horozlu.
Onlar birbirini çok iyi tutuyor, birbirine çok uyumludur.
Uyumlu.
Artı Tayland'dan getirdiğimiz hızlı hayvanlar var böyle.
Evet.
Onları vurduk. Onlar çok randıman vermedi. Çok randıman vermedi.
Evet. Evet.
Belçika kanları var. Belçika'dan getirtiyoruz. Onlar da çok hızlı, çok seri. Onlar da iyi. Alman kanları var. Alman kanları şimdi onlar da çeşitleri var. Ne bileyim kerkenesi diyorlar, şamosu diyorlar bilmem ne. Bunlar da çok iyi, çok iyi bakman lazım. Çok iyi
Evet. İyi beslenmesi lazım.
beslemen lazım. Yoksa en ufak bir şeyde onlar da hata yapıyor. Ama en iyisi Brezilya kanları ve Türk asil kanları var.
Evet.
Onlar çok aynı. Onlar da asil atlar gibi. Ya bu hayvanlarda da insanlarda da aynıdır.
Evet. Evet.
Aynı kanların birbirine vurmamanız lazım.
Doğru.
Aynı kanlar birbirine vurmaz. Bacı kardeşe olmaz.
Çaprazlama olması lazım.
Çünkü bunu farklı kanlar.
Evet.
Yani aynı insanlarda da olduğu gibi hani insanlarda da akrabalık bağından oluşan bazı sıkıntılar olduğu için hayvanlarda da öyle.
Evet. Evet. Bu hayvanlarda çok önemli mesela.
Biz kangal köpekle besliyoruz.
Evet. Bu hayvanlarda özür dilerim. Bu hayvanlarda mesela kendi kanlarına eşleştirildiği zaman evet çok mesela evet çok bozukluk çıkıyor.
Kanlarından olmaması lazım. Evet. Randıman alamazsın. Randıman alamazsın.
Evet.
Artı köpeklerde de bu böyle. Bu kangal köpekleri besliyoruz. Kendi ırkından birleştirdiğimiz zaman biz aynı zamanda sürüye de veriyoruz. Kurtçu köpekleri de besleriz.
Hı hı.
Aynı kandan olduğu zaman kurtçu oluyor. Aynı, çok sıkıntılı, korkak oluyorlar. Çekingen oluyorlar.
Evet. Evet.
Yani kurtçu olmuyorlar. Bu sefer ne yapacaksın? Farklı ırkları birbirine vuracaksın.
Evet.
Akraba olmayan.
Evet.
Akraba olmayanlara vuracaksın. Aynı şey insandan da geçerli.
Evet.
Safkan atlarda da geçerlidir.
Bir nevi hani bir insanlık mesela yakın akrabalık derecesi olan kişiler evlendiği zaman mesela sakat çocuk veriyor.
Sıkıntı oluyor. Sıkıntı aynı şey hayvanlarda da geçerlidir.
Özürlü evet. Evet. Doğru.
Aynı şey hayvanlarda da geçerlidir.
Evet.
Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ ol.
Nasıl?
Bizimki sadece hobi değil. Bu bir aşk, bir sevda.
Aşk tabii ki. Tabii.
Yani biz çocuklarımıza bakmadığımız kadar, zaman ayırmadığımız kadar bunlara zaman ayırıyoruz.
Bunlara bakıyor. Aynen öyle.
İkinci bir konu, iyi bakıyoruz. Şimdi kendi çocuklarımıza yedirmediğimizi bunlara yediriyoruz. Bunlar da bir nevi çocuklarımız.
Aynen.
Bir nevi çocuklarımız. Bunlara bakmak zorundayız. Çünkü hayvandır. Onu kafeste tutuyorsun, bakmak zorundasın.
Doğru.
Güzel bakmak zorundasın.
Evet.
Bir hobidir. Bu da Allah'ın vergisi.
Tabii.
Bir sevgidir.
Doğru.
Bu bize sevdirilmiş artık bu hayvanlar.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Yani bu sevgiyi bizden esirgemesinler.
Ha, bu sevgi bizden esirgemesinler.
Evet.
Çünkü başka bir alternatifi yok.
Yapacağımız bir şey.
Başka bizim bir hobimiz var.
Bir hobimiz yok.
Onu da bizden esirgemesinler. Bizim kötü bir yanımız yok. Yani bir ne bileyim, insanı sevmediği bir şey değil. Hayvan sevmek sadece horoz değil. Bütün hayvanları severiz. Ben aynı zamanda keklik avcısıyım da, keklik severim de, keklik beslerim de, yumurtadan çıkarır beslerim. Aynı şey gibi, horoz gibi. Evde elimizle yediririz. Halimizin üstünde yediririz. Evimizin içinde yediririz. Evimizin içinde besleriz. Bu bir hobi artık. Bu esirgemesinler. Hayvan sevmeyen insan da sevmez. Bunu bile.
Evet. Şimdi hayvan sevgisi olmayan insan.
Tüm
Evet, şu an hayvanımızın biraz kanatları yıpranmış ve eksiklikleri var. Onları tamamlamaya gidiyoruz. İsterseniz beraber izleyelim nasıl yaptığımızı, neler yaptığımızı ve nasıl bir emek verdiğimizi beraber izleyelim. Buyurun.
Tamam. Makas.
Vakkas nerede?
Bu hayvanın kanatları eksiktir. Bunların kanatlarını tamamlayacağız. Rahat uçabilsin diye.
Yere düşüp ağırmasın.
Ya, rahat uçabilsin diye. Bu kanatları eksiktir. Fareler yemiş kafeslerde. Fareler yemiş. Bunları düzelteceğiz. Orijinali gibi yapacağız. Bizim kanatlarımız var. Daha önce
Hastalanan.
aynı zamanda biz bunları beslerken etinden de faydalanıyoruz, yumurtasından da faydalanıyoruz.
Buyurun. Şu sevgiye bakın, şu güzelliğe bakın. Bak, bunlar birer tane evlat, birer tane evlat. Bak yumurtadan çıktığı günden itibaren 1 yaşına, 2 yaşına, 3 yaşına gelene kadar bunu çok özenle, özenle, sevgiyle besliyoruz. Benim adım Hasan, Kızıltepe, Mardin. Bu camiada beni seven birçok kişi var. Şu güzelliğe bakın, şuna bakın. Bunları sevmeyen insan da sevmez. Bebe, bebe, bebelerimiz bunlar. <laughs> Herkese saygılar, sevgiler, sevgiler.